YKS'de matematikle geometriyi nasıl aynı anda götürdüm? Ben YKS matematikte 1 netten 39 nete gelirken matematikle beraber geometriyi de beraberinde getirdim. Biliyorum geometriyi sevmiyorsun, kenara bırakıyorsun, sonra hallederim diyorsun ama şunu sakın unutma, geometri bu sınavda meyvesini en zor veren ders. Yani şahsen ben geometri çalışmaya Eylül-Ekim gibi başladım. Geometri netlerim gözle görülür şekilde Nisan'da falan arttı. Yani konuları anlamak, soru kültürünü arttırmak geometride çok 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 önemli. Aynı peşinden koştuğun ama sana dönmeyen bir sevgili gibi düşün. Geometriye çalışacaksın çalışacaksın, yanıt alamasan da, netin artmasa da, bir sonuç alamasan da ısrarla çalışmaya devam edeceksin. Gelecek videoları kaçırmamak için kanala abone ol. Ben günlerimi ikiye ayırıyordum. Matematik günü ve geometri günü olarak. Matematik gününde genellikle 3-4 saat ayt matematik çalışıyordum. Akşam da bir tyt matematik denemesi oluyordu. Matematik adına gün içinde bunları yapıyordum. Kalan boşluklarda sözel dersleri çalışıyordum. Geometri gününde ise aynı ayt matematik çalıştığım gibi 3-4 saat geometri çalışıyordum. Yine sonunda tyt matematik geometrisi veya farklı bir deneme çözeceksem onu çözüyordum. Yani bir gün matematik çalışıyorsam bir günde geometri çalışıyordum. AYT matematik çalışmamla TYT AYT geometri çalışmamın süreleri neredeyse birbirine eşitti diyebilirim. Geometri senden uzun süre sonuç almadan ısrarla çalışmanı bekleyen bir ders. Yani öyle geometri görme işi yok, ananın karnından geometriyi görerek doğarsın falan, böyle bir şey yok. Yani geometriyi çalışarak ve soru kültürünü geliştirerek ancak öğrenebilirsin. Bunu da daha fazla soru çözerek, daha fazla çalışarak ancak yapabilirsin. Benim kendi koçluk öğrencilerimde ve sınava hazırlanan diğer öğrencilerde gördüğüm kadarıyla geometri hep böyle bir yabana atılıyor. Geometriyi sevmiyoruz. Belki sen de geometriyi sevmiyorsun ve hala başlamadın. Eğer hala başlamadıysan ve bu videoyu izliyorsan geometriye bir an önce başla. Abi çünkü 10 net, 10 net, tyt 10, ayt 10, 20 net, neredeyse matematiğin yarısı kadar geometri var. Yani hani gerçekten geometride çok kolay sorular var. Sadece üçgenleri bitirerek bile TYT'de 5 net, 6 net yapabilirsin. Ya bunları göz önünde bulundurduğunda geometri aslında kurtarıcı bile olabiliyor. Şahsen ben tyt matematik denemesi çözerken yani direkt geometriye geçiyordum. Problemlere bakmıyordum. Çünkü problemler çok zor oluyordu. Bazen çözemiyordum. Ve geometride de çok kek 3-4 tane soru oluyordu. Onları tık tık çözüyordum. Bana motivasyon veriyordu. Bu videodan alman gerekenler şunlar. Eğer geometriye hala başlamadıysan bir an önce geometri çalışmaya başla. Matematik çalıştığın kadar bir... Anan... Aa. Aa. Matematik çalıştığın kadar bir o kadar da geometri çalışman lazım. Geometrinin sırrı sabır. Geometri ile alakalı daha detaylı bir video kanalda var. Eğer izlemediysen onu da kanalımdan izlemeni tavsiye ederim. Eğer gelecek videoların devamını kaçırmak istemiyorsan kanala abone ol. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.